iki bin yirmi birin ilk beş ayında bir milyon beş yüz yirmi beş bin abonenin elektriği kesildi. altı yüz yetmiş dört bin abonenin de doğalgazı kesildi. altı yüz yetmiş dört bin hanede bu kış ne olacak? Ben düşünüyorum. Millet İttifakı'nı oluşturan saygıdeğer partiler de düşünüyorlar. Ama iki partinin hiç umurunda bile değil. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi. Hiç umurlarında değil. Bu yılın ilk beş ayında bir buçuk milyonu aşkın kişinin elektriği kesilmişse, yedi yüz bine yakın kişinin doğalgazı kesilmişse önümüzdeki kış çok büyük bir felaket geliyor demektir. Bir fon kur kardeşim. Fakir fukaraya yardım için, garibe gurabaya yardım için bir fon kur. Senin beşli çeten var. Dünyanın parasını kazandılar, hala kazanmaya devam ediyorlar. Paralarının büyük bir kısmını da yurt dışına götürdüler. Beşli çetene söyleyeceksin, her birisi birer milyar dolar para versin. Beş milyar dolar. Yeter mi? Hayır. Çıkıp milletin önüne şunu söyleyeceksin. Ben de on üç uçağımdan on ikisini satacağım. Ben de bu fona koyacağım. Ben de milletimin yanında duracağım. Hiç kimsenin elektriği kesilsin istemiyorum. Hiç kimsenin doğalgazı kesilsin istemiyorum. Hiçbir evde bir çocuk üşümesin istiyorum diyeceksin.